Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Bugün e, hayır mübarek Cuma günündeyiz. Herkesin cuması mübarek olsun. Allah'ın selamı da hepinizin üzerine olsun. Bugün burada yine çok kıymetli konuklarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bizim karşı komşumuz idi Sultan Lahmacun. Ama şimdi kentsel dönüşümden dolayı Sultan Lahmacunumuz e, bu en net tarifi nasıl yaparız? kırk metrelik yol üzeri Vatan Bilgisayar bu tarafı. Aksaray tarafına e, yerleştiler. Orada işletmemiz devam ediyor. E, işletmemiz hakkında e, bilgiler vereceğiz. Ben şöyle basit bir kuruluş bilgisini vereyim. Efendim Sultan Lahmacun e, Bünyamin Karataş diye Büyük Birlik Partisi'nin Niğde İl Başkanı, değerli bir kardeşimiz, arkadaşımız. Kuruculuğunu o yaptı. Aksaray'a ilk lahmacunu e, o icat etti.
Tanıtan kişi.
E, öyle oldu. İlk zaten bizim resmi kaynaklardan aldığımız bilgide de lahmacun konusunda e, ilk e, teşebbüs Sultan Lahmacun. E, burayı Atalay abimiz, e, Atalay Arıbaş abimizle birlikte mülkiyet onun olduğu için birlikte kurdular. Allah razı olsun kendilerinden. Buradan teşekkür ediyoruz. Ee, Aksaray'ımıza hakikaten e, sıra dışı bir e, müessese oluşturdular. E, ve o süreçten sonra tabii bu misafirimiz olan Mehmet Dağlı kardeşimiz, Cuma Yumuşak ve Recep e, Aksoy şefimiz, bu üç genç bir araya gelmiş ve işletmeyi devralmışlar. Şimdiki yerlerinde e, Aksaray'ımıza, halkımıza hizmet etmeye devam ediyorlar. Şimdi efendim ben böyle bir giriş yaptıktan sonra e, arkadaşlara söz vereyim. Normal e, şefimizden başlayalım. Çünkü şefimiz biraz kendisini yaşlı hissediyor. Yani büyüklere önce söz verelim. E, Recep şefimiz kendisini bir tanıtsın, bir dinleyelim.
Recep Aksoy, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Aksaray Yeşilova kasabasında Ee, yıllardır biz bu işin içerisinde çalışıyoruz. Beraber e, Atalay Bey'in yanında çalışıyorduk daha önce. Sağ olsun o da bu işi yapmayacağım dedikten sonra bize devretti. Biz devraldık. Allah kısmet ederse biz de Allah izin verdiği yere kadar gitmeyi düşünüyoruz arkadaşlarla beraber. Tabii biraz daha e, geniş çaplı bir ikinci, üçüncü şube hakkında girişimlerimiz var. Allah kısmet ederse onları da düşünüyoruz inşallah. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz şefim. Ee, şimdi de Mehmet kardeşimiz kendisini ifade etsin.
Ben Mehmet Dağlı, <clears throat> bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Evli iki çocuk babasıyım. Ee, Aksaray'ın Sultanhanı ilçesinde doğdum. Ee, merkezde ikamet ediyorum. <clears throat> Ee, Sultan Lahmacun bünyesinde bir senelik bir beraberliğimiz var. Ee, çalışma arkadaşlarım, iş ortaklarımla beraber. Ee, nasip olur, hani Rabbim ömür verirse bundan sonra da yapacağımız girişimler <clears throat> ilerleyen zamanlarda, e, şehrimize daha iyi hizmetler, daha iyi iş yeri, daha iyi, iyi sektör olarak adım atmaya çalışacağımıza umut ediyorum.
İsmim Cuma Yumuşak, Aksaray Sultanahmet ilçesinde doğdum, büyüdüm. Evli, üç çocuk babasıyım. altı yıl boyunca Sultan Lahmacun'da çalışma hayatım oldu. altı yıl sonunda da e, patronumuz Atalay Arıbaş'tan devraldık. Üç arkadaş beraber. Daha önce de beraber çalışmışlığımız vardı. Şu anda da e, iyi bir şekilde ilerliyoruz. <clears throat> İnşallah ilerleyen zamanlarda ikinci şube, üçüncü şube olarak büyüyüp Aksaray'a hizmet, hizmet etmeyi düşünüyoruz.
Cuma kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Bu genç girişimciler bu şekilde bir araya gelmişler. Ne mutlu kendilerine. Şimdi de e, sözümüzü bizim AK KOBİ birimizin başkan yardımcısı e, Hüseyin İşeri başkanımıza verelim. E, gençlere bir, o da bir soru sorsun bakalım. Evet.
Suyu biraz alır mısın?
Yakın tutalım.
Selamünaleyküm. Değerli ustalarım, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sultan Lahmacun işletmecisi olarak e, çalışmalarınızın devamını dilerim. İnşallah şubelerimiz de çoğalır. Aksaray'a daha güzel bir hizmet verirsiniz.
İnşallah.
Benim size sorum, devletten bir yardım almayı düşünüyor musunuz? Öyle bir isteğiniz falan var mı? Bu şube çoğaltma bakımından.
Şu anda e, düşünmüyoruz. Allah kısmet ederse. İnşallah bugünlere de kalmayız. Kurban olduğum Allah'ım. Kendi e, şeyimizde, etimizde, yani kendi yağımızda kavrulup Allah kısmet ederse yavaş yavaş. Pek de öyle bir e, acelemiz yok. Zamanla her şeyin en güzel olması dileğiyle o şekilde düşünüyoruz.
İnşallah.
Dediğim gibi e, şu anda pek e, şeyimiz yok Allah kısmet ederse.
Teşekkür ederim.
Ama ilerleyen zamanlarda Yaradan ne gösterir onu bilmiyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah. Teşekkür ederim. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Yolunuz açık olsun.
Cümlemize, cümlemize
Sizi daha ilerilere görmeyi gönül ister.
İnşallah.
Evet efendim, e, başkan yardımcımız Hüseyin İşeri kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Sorusunu sorduk ve e, cevabını da aldık. Ama e, o cevapta e, biraz şeyler var. Ben sonraki kapanış konuşmamda inşallah ona biraz açıklık getireceğim. E, şimdi de sözü yine e, AK KOBİ birimizin başkan yardımcısı Yusuf İzzettin Çoğalkan. Yani tıpkı Recep Tayyip Erdoğan gibi. Ya üç isim avantaj ya. Gerçekten avantaj.
Teşekkür ederim.
Ona bırakalım inşallah e, gençlerimize, genç girişimcilerimize. Bir de Yusuf abimiz sorularını sorsun.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu birliğiniz, beraberliğiniz inşallah ömür boyu devam eder.
İnşallah.
Helalinden kazançlar versin.
Amin. Amin.
Benim sorum, iş yerinizi nasıl kurdunuz? Ortaklık bir araya nasıl geldiniz? Hedefleriniz ne? Kısaca anlatır mısınız?
Ee, daha önce de söylediğimiz gibi biz üç ortak farklı bir işletmede beraber <clears throat> omuz omuza çalışan kişilerdik. Rabbim e, bizi bu yola soktu çok şükür, elhamdülillah. Bir senedir <clears throat> devam ettiriyoruz sürecimizi. Recep abimiz daha deneyimli. Hani çoğu fikri, aklı ondan alıyoruz. Biz de <clears throat> onun hani e, tecrübesine dayanarak hani fikir istişaresinden sonra yani üç el bir bilek olup <clears throat> yani yapılması gerekeni onun vasıtasıyla yapıyoruz. Ee, dediğimiz gibi nasibimiz olursa hani önümüzdeki günlerimizi görürsek inşallah Aksaray iline daha farklı <clears throat> mekanlarda hizmet vermeyi düşünüyoruz. Rabbim cümlemizin işini gücünü rast getirsin.
Amin.
Efendim Mehmet kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Çok kısa öz e, birliklerini, beraberliklerini bize anlattılar ve geleceğe yönelik hedeflerini de anlattılar. E, şimdi yine e, AK KOBİ birimizin Disiplin Kurulu Başkanımız e, Mustafa Hançerli e, kardeşimizin de e, gençlere bir sorusu olacak. Şimdi bir de Mustafa kardeşimizi dinleyelim.
Selamünaleyküm. Öncelikle hoş geldiniz. Tebrik ederim. Aksaray'ımıza güzel bir hizmet vermek için gelmişsiniz. Benim sorum şöyle olacak. Ülkemizde krizden nasıl etkilendiniz? Ülkemizdeki krizden nasıl etkilendiniz?
Değil mi? Kriz herkesi etkiledi. Bizi de etkiledi. Ee, zorluyor ama bir şekilde hani personelimize yansıtmamaya çalışıyoruz. Ee, işçi çıkarmayı düşünmüyoruz. Devam etmeye düşünüyoruz. İlerleyen günlerde düzeleceğini düşünerek bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir cevap.
Teşekkür ederim.
Evet. Ee, efendim Cuma kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. O da aynı çok kısa bilgilerini e, aktardılar bizlere. Allah razı olsun. Efendim şimdi ben e, kısaca bu çalışmaları neden yapıyoruz? E, müsaadenizle onu özetleyeyim. Öncelikle tekrar e, gençlerimizin e, kanalımızı ziyaret etmesinden çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Şimdi kanalımız e, AK KOBİ T V, efendime söyleyeyim, Ar Radyomuz ve AK KOBİ Haber olarak ortak yayın yapıyor şu an. Yani ortak yayın e, sunuyoruz. Efendim amacımız bu tür Sultan Lahmacun gibi, hani biz diyoruz ya Aksaray'ın itici güçleri diye. O şekilde yani hani Anadolu aslanları diyordu. Mesela rahmetli Özal öyle diyordu girişimcilere. O zaman Anadolu'da fabrikalar yeni yeni kurulmaya başlamıştı. O zaman rahmetli Özal diyordu ki Anadolu aslanları Anadolu'ya indi diyordu yani. O çünkü merkezi sermaye e, İstanbul'da yerleşikti. Anadolu'da fazla fabrika yoktu. Kayseri'si, Konya'sı. Efendim şimdi biz de Aksaray'la ilgili Aksaray'ın ticari aslanları diyoruz. Tıpkı Anadolu aslanları gibi. Bu üç gencimiz yani e, şahıslarında da söylüyoruz şu an. Hakikaten e, Aksaray'ımızın ticari aslanları. Kendilerini tebrik ediyoruz. Niye tebrik ediyoruz efendim? Şimdi bir kişinin istihdamının devlete maliyeti şu anki rakamla altı yüz seksen bin lira. Yani eski rakamla altı yüz seksen milyon. Milyon. Pardon milyar. Değil mi? Milyar. Dolayısıyla şu an mesela Sultan Lahmacun'umuzda kaç kişi görev yapıyor?
on üç.
on üç kişi. Yani Sultan Lahmacun'un kurucuları, bu gençler, işletmecileri diyelim, e, devlete demişler ki biz on üç kişiyi sizin sırtınızdan alıyoruz, kendimiz iş veriyoruz. Bunların maaşını kendimiz vereceğiz. Bunların sigortalarını kendimiz yatıracağız. Vergiyi kendimiz yatıracağız. K D V'yi kendimiz yatıracağız. Yani devletin omuzundaki yükü almışlar. Onun için çok kıymetliler. Yani bizim zaten kuruluş amacımız Türkiye genelinde KOBİ ve Aksaray'daki e, şubemiz olarak e, AK KOBİ birimizin arkadaşlarımızla, başkanlarımızla gayretimiz inan sizlerin yanında yer almak. Ama şunu ifade etmek istiyoruz. Biz yalnızca sizleri böyle onurlandırıp ödüllendirmek değil. Şu an mesela biz sizlerin Ar-Ge, finans, efendim yönetim, personel gibi on üç ayrı kalem işlerinizle ilgili biz sizin yanınızdayız. Bir de personelinizle ilgili mesela şu an üç yüz kırk ayrı e, alanda çıraklık belgeleri falan diyoruz ya. Onları uzaktan eğitimle Onları belgelendireceğiz inşallah. O konularda da haberiniz olsun. Yani e, hülasası şunu demek istiyoruz. Biz sizin devletle, yerel yönetimle aranızdaki bir köprü olacağız. Onun için bir abiniz, bir başkanınız olarak e, en ufak sıkıntınızda e, bizlere haber vermenizi diliyoruz. Efendim tekrar teşekkür ediyoruz. E, Allah razı olsun. Böyle sık sık programlar yapalım. Ülkemizin, şehrimizin gündemini değerlendirelim diyoruz inşallah.
İnşallah.